Oktar.
Buyurun hocam.
Bir şey yiyorsun sen. Ne o?
Tatlı.
Ne?
Tatlı tatlı vardı.
Tatlı.
Evet.
Neye benziyor? Puding falan mı?
Evet inşallah.
Ya bu kadar kötü olman yani. <laughs> Kameraya bakıyor dikkatlice. Kaşını daldırıyor ama çok sakin yemeye çalışıyor ama yani bütün kaslarını kasıldığı hissediliyor ya. Yani duyduğu ızdırabı anlatamam. Yani normalde kamera falan olsa o puding çoktan bitmişti. Ya onun gibi 10 tanesi de olsa çoktan bitmişti. Rahat olabilirsin. Bak kendini zora sokma yani. Bence direkt çala kaşık gir böyle.
Şeker çok zararlı diye anlatıyor normalde. <laughs>
<laughs> Ama o puding bu ayrı bir şey yani. Oradaki o şekerin zehirini o süt alıyor. İnşallah.